Merhaba arkadaşlar, Muhabbet Kuşu Üretim ve Bakımı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzu arkadaşlar birkaç video öncesinde söylemiştim. Muhabbet kuşlarında hastalıkları detaylı bir şekilde anlatacağım diye. O videomda da astımı anlatmıştım. Muhabbet kuşlarımda astım, belirti, tedavi veya tanısı nasıl olur diye. Şu an gerçekten muhabbet kuşlarında en önemli hastalığa değinmek istiyorum sizlerle. Gerçekten uçsuz bucaksız bir hastalık. Ne kadar araştırırsanız araştırın hep bilmediğiniz şeyler karşınıza çıkabiliyor. Çünkü gerçekten büyük bir konu. Muhabbet kuşu hastalıklarının %20'sini kaplıyor. Gerçekten büyük bir oran. Yani %20'lik bir hastalık. Bu yüzden umarım bu video sizler için bilgilendirici ve o kadar işinize yarar olur arkadaşlar. İsterseniz direkt videomuzu başlığına geçelim arkadaşlar. Muhabbet kuşlarında mantar hastalığı. Mantar hastalığının adı arkadaşlar, tıp dilindeki adı Candida albicans. Yani söyleyeyim isterseniz tekrardan. Candida albicans yani albicans diye yazılıyor. Hastalığımızın tıp dilindeki ismi bu arkadaşlar. Bu hastalık bir mantar türü kafes kuşlarında mantar enfeksiyonlarına yol açmaktadır. Bu mantar türü çok az sayıda bütün kuşların sindirim sisteminde bulunmaktadır. Ancak enfeksiyona neden olmamaktadır. Bu mikroorganizmanın sayısı artsa da böyle isterseniz hem de kuşlarımızı gösterelim arkadaşlar. Sayı artsa veya sindirim sisteminde bir hasar, sindirim sisteminde gaga, solunum, deri, tüy, göz, üreme gibi organlarına enfeksiyona neden olur arkadaşlar bu hastalık. Yani çok dikkat etmeniz gerekiyor. Sadece bir bölgede olabilecek bir hastalık değil. Dediğim gibi tekrardan burası çok önemli. Gaga, sindirim sistemi, solunum sistemi, deri, tüy, göz, üreme ve organlarda enfeksiyona neden olmaktadır. Ve arkadaşlar bu hastalık kuşunuzda bir organda sadece olmayabiliyor. Yani hem birkaç organda aynı anda gelişebiliyor ve kuşun bu dirençsiz kalmasına, sindirim sistemi biliyorsunuz kuşlarda çok önemli. Sindirim olmadığı zaman iştahsızlık ve iştahsızlık olmadığı zaman kuşlar bütün hastalıklara çok kısa bir süre içerisinde düşebiliyor.
Bunun için çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bu hastalığı bilip ona göre belirtilerini kuşta aramak gerekiyor. Belirtilerde gördüğünüz takdirde arkadaşlar yapmanız gereken en önemli şey, bana çok soru geliyor arkadaşlar. Ben bu şekilde görüyorsam direkt veteriner hekimlere yönlendiriyorum. Çünkü onlar bunun eğitimini almış ve gerçekten önemli bir hastalık olduğu için bu hastalığın belirtisini gördüğünüz zaman direkt gitmeniz gerekiyor. Sebebi ise vücuda hastalık yayıldığı zaman gerçekten tedavisi zor. Hekimler tarafından da tedavisi gerçekten çok zor. Bu yüzden sizler bu hastalık belirtilerini gördüğünüz zaman yani gidip veteriner hekime bilgi alabilirsiniz veya onların verdiği ilaçlarla kuşunuzu kurtarabilirsiniz. Aksi takdirde arkadaşlar çok kötü sonuçlara sebebiyet gösterebiliyor bu hastalık. İsterseniz birkaç bilgi daha aktarayım sizlere. Kuşlarda mantar hastalığı daha çok küçük kuşlarda. Yani arkadaşlar dikkat etmeniz gereken önemli bir nokta. Küçük kuşlarda olmasının sebebi bağışıklık sistemi küçük kuşlarda zayıf oluyor. Direkt <coughs> pardon arkadaşlar. Direkt orada ortaya çıkabiliyor. Mantar hastalığını oluşturan risk grupları isterseniz ben maddeler halinde sayayım. Bunlar mantar hastalığına kuşunuzun yakalanmasına sebebiyet gösteriyor. A vitamini eksikliği, uzun süreci veya gereksiz antibiyotik kullanımı. Arkadaşlar en önemli nokta burası. Çünkü insanlar sosyal medyada olsun veya başka bir platformlarda olsun kuşları hasta olduğu takdirde direkt antibiyotik kullanıp, yani insanlarda da bu şekilde hastalıktan korunabileceklerini sanıyorlar ama gerçekten yanlış. Yani insanlar da direkt hastaneye gidip doktorun bir tanısını koyup doktorun ona uygun gördüğü ilaçları dozaj olarak, isim olarak onu kullanması gerekiyor. Hayvanlarda da bu şekilde. Yani siz hayvan hasta diye antibiyotik verirseniz antibiyotik kuşun bağırsağında yararlı olan bakterileri de öldüreceği için kuşa gerçekten çok büyük zarar vermiş olacaksınız. Bu yüzden ben tavsiye etmiyorum. Zaten bu şekilde ağır hastalıklar gördüğüm takdirde ben yorumlarda olsun, Instagram DM'de olsun direkt veteriner hekimlere yönlendiriyorum. Yani o arkadaşlarımız da kısabilir. Yani bu çok basit aslında. Bir ilaç ismi söyleyip oradan uzaklaşabilirim ama yapmak istemiyorum. Vicdan el vermiyor arkadaşlar. Nedenine gelecek olursak bunlar bir can taşıyor. Yani herkesin söylediği şeyleri yapmayın, araştırın. Doğru ise yapın arkadaşlar. Çünkü yalan yanlış çok bilgi var. Hastalık, kuş, yani kafeste olsun, yuvalıkta olsun, mamada olsun çok farklı şeyler var. Bu yüzden gerek yok. Dinleyin, araştırın, ona göre yapın.
Devam edelim arkadaşlar. Kafes temizliğine özen gösterilmesi. Yani söylediğim gibi ben her hafta kafesimi temizliyorum. Sizlerin de kafes temizliğini, yuvalık temizliğini veya bu araçlar, tünek, suluk, yemlik temizliğine özen göstermesi gerekiyor. Burada da bakteriler oluşabileceği için bu söylediğim, tekrardan söyleyeyim. Candida albicans diye bakteri kuşun vücuduna yerleşmesinde daha çabuk rol oynayacak. Çünkü bakteriyel bir ortam, hastalığa daha çabuk yakalanabilir kuşunuz. Kursağın geç boşalması arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Yani sindirim sistemi sıkıntısı çekebilir. Verdiğiniz yemlerin kalitesiz olması, hayvana verilmemesi gereken şeyler olabilir. Bunlar sindirimin yani kursağın geç boşalmasına sebebiyet verebilir ve kursak geç boşalırsa kursakta oluşabilecek mantarlar, yani kursak mantarı demiyorum ama kursakta oluşabilecek hastalıklar buna mantara yakalanmasına sebebiyet gösterebilir. Hatalı beslenme, yani yanlış beslenme, kuşunuza tatlı, eşki, acı veya peynir, çikolata, avokado, yani ben bunun içinde kuşlara verilmemesi gerekenler veya verilmesi gerekenler adlı bir videom var arkadaşlar. Bunları kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum başından sonuna kadar. Sebebi ise gerçekten çok küçük bir hatanız yüzünden kuşunuzu kaybedebilirsiniz. Dileyen arkadaşlarımız o videoya gidip oradan bilgilenebilirler. Sonrasında devam edelim arkadaşlar. Stres, travma, ortamda sigara içilmesi ve bazı virüslerin yol açtığı tahribatlar mantar hastalığına yakalanmayı kolaylaştırır. Kuşunuz bu söylediğim şeylerden hastalığa, yani dirençsiz hale gelir ve mantar kuşa yerleştiği zaman çok basit bir şekilde kuşu zayıflatır. Ona da söylemek istiyorum arkadaşlar. Belirtileri nelerdir, nasıl anlayabilirsiniz? Bunları şimdi sizler için detaylı bir şekilde ve en önemli püf noktalarıyla anlatmak istiyorum. Mantar hastalığının belirtileri yerleştiği organa göre değişiklik gösterebilir. Yani kursakta ayrı, ayakta ayrı, vücut içerisinde ayrı, gagada ayrı, gözde ayrı, bunun gibi arkadaşlar. Dediğim gibi daha önce de söylemiştim. Sadece bir organa olabileceği gibi birkaç organda da bu hastalık görülebilir. Ağız ve gaga bölgesinde doku ve beyaz plaklar rastlanabilir. Yani arkadaşlar belirtileri oluyor bunlar. Ağız ve gaga bölgesinde koku ve beyaz plaklar görülebilir. Genellikle ise enfeksiyon alt ve üst gaganın birleştiği yerlerde olur arkadaşlar. Buraya dikkat çekmek istiyorum. Çünkü bu veteriner hekimler tarafından belirlenmiş bir oran. Genelde enfeksiyon ağız, alt ve üst gaganın birleştiği yerlerde oluyormuş. Bu hastalığın belirtileri ise yemi geri çıkarma arkadaşlar. Bu jelimsi bir şekilde olabilir. Yani kuşunuz erkektir, kur yapıyordur, yem çıkarır. Bu mantar olduğu anlamına gelmez. Bunu eklemek istedim buraya.
Yemi geri çıkarma, iştahsızlık, halsizlik arkadaşlar ve kuşta stres, depresyon, yani halsizlik, kabarma, yani bu söylediğim üç özellik, halsizlik, iştahsızlık, kabarma bütün hastalıklarda olabiliyor ama kuşun halsizleşmesi yem yememesini, yem yememesi dirençsiz kalmasını, dirençsiz kalması da yani mantar ve başka hastalıklara yakalanmasını kolaylaştırır. Kuşun gagası kalınlaşır arkadaşlar. Yemin kursağa geçişi gecikmeye başlar. Söylediğim gibi kursakta sindirilemeyen maddeler olduğu için ya da besinler olduğu için kuş da yediği şeyleri sindiremeyecek. Çünkü kursak dolu ve daha sonrasında bu birkaç gün devam edecek. Sindiremediği takdirde kuşunuz zaten ileri boyutuna geçmiş oluyor. Sıkıntı içerisine girecek. İsterseniz salmamızı da gösterelim ve birkaç tane önemli noktaya da buradan değinelim sizinle birlikte. Kuşlarda mantar hastalığı nasıl fark edilir? Yani söylediğim özelliklerden fark edilir evet ama tekrardan bir ele alalım isterseniz bu konuyu sizlerle. Evcil hayvanınızın gaga altı, göz kenarı, ayak kısımları sünger gibi gözüküyorsa mantar hastalığına yakalanmıştır arkadaşlar kuşlarınız. Yani bu üç özelliğe dikkat etmemiz gerekiyor. Gaga altı, göz kenarı ve ayak kısımları sünger gibi gözüküyorsa mantar hastalığına yakalanmış demektir. Göz halkaları, gaga yanları böyle gösterelim isterseniz ve ayak odaklayalım. Ve ayak kısımlarında et beni gibi sünger görüntüsü şeklinde alabilir arkadaşlar. Tedavi edilmediği gaga ve ayak kısımlarda düzensiz meydana gelebilir. Şekil bozuklukları olabilir. Gaganın aşırı uzaması, çarpıklığı ve yem yememesine neden olur arkadaşlar. Zaten en önemli nokta kuş yem yemediği takdirde enerjisini nereden alacak? Hiçbir yerden enerji alamayan kuş, besin ihtiyacını alamayan kuş halsiz düşecek ve hastalığın burada yapmak istediği şeye ulaşmış olacak hastalık. Çünkü kuşu yani iştahsız olursa yem yemez ve o kuş gerçekten siz elle besleme takviyesi yapmazsanız o kuş hayatına son verecek. Ayak kısımları ise tırnağı ters tarafa dönmesi söz konusu olabilir. İlerleyen zamanlarda tırnak kaybına bile yol açabilir arkadaşlar. Erken zamanda tedavi edilmesi gerçekten bu hastalığı yenme konusunda çok önemli. Kuşlarda mantar tedavisine gelecek olursak öncelik olarak ölü deri dediğimiz bir kısım var arkadaşlar. Yani kuşunuzun hangi organdaysa ayak, burun, yani gaga, orayı oksijenli su, yani kulak çöpüyle oksijenli suya batırıp temizlemeniz gerekiyor. Temizledikten sonra ölü derinin altında canlı deri gözükecek arkadaşlar. O bölgede eczanelerde bulunan bu ilacın ismini de söyleyeyim size.
Trosit, yani tro söylediğim şekilde YSD. Latince olduğu için 2-3 tane ünsüz bir araya gelince Türkçe'de okunmuyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Adı verilen krem. Kremi kuşlarınızda sürmeniz gerekiyor. Kremi sürerken de kuşun gagasının altına, gagasının yanına ve ayaklarına, hatta dirseklerine kadar, yani ayak dirseklerine kadar bu kremi 4 gün boyunca sabah akşam sürmeyi unutmayınız. Yani unutmayınızdan kastım sabah akşam olarak kullanmanız gerekiyor. 4 gün sonunda kuşunuz eski sağlığına dönecektir. O bölgenin görüntüde, yani görüntüsü her gün daha iyi boyuta gelecektir ve 15-20 gün içerisinde kuşlarınızın tüyleri çıkmaya başlayacaktır ve söylediğim şekilde tüy dökümüne de sebep oluyor bu hastalık arkadaşlar. Biraz videomuzu uzun tuttuk arkadaşlar çünkü gerçekten önemli bir hastalık. Bu yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Kısaca özetlemek gerekirse belirtileri: yem kusması. Arkadaşlar kuş halsiz olabilir, tüy döküyor olabilir. Burun gaga kısmında böyle beyaz plakların oluşması, gaganın kalınlaşması, ileri derecede ayaktaki tırnakların dönmesi, tırnakların dökülmesi, yem kusması. Yemin de arkadaşlar söylediğim gibi erkekler dişiye kur yaparken yem kusar. Bunlar mantar olduğu anlamına gelmez. Ama yani jölemsi gibi bir kusma olacak. Yani ve devamlı olacak. Yem yememesi, iştahsızlık, bunları gösterdiğim şekilde, söylediğim şekilde belirtisi hastalığın. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Umarım sizlerin ve üreticilerin, hobici arkadaşlarımın hayvanları bu şekilde hiçbir zaman hasta olmaz arkadaşlar. Dileğim ve temennim bu yönde ama dikkat etmeniz gerekiyor. Yani gördüğünüz gibi burası kirli olabilir ama bir hafta olmadı arkadaşlar. Bir hafta içinde bu şekilde yine kirlendi. Yani kirlendiden kastım dışkı var. Yani küçük, bunlar hiçbir sıkıntısı yok. Izgarası olanlar daha korunaklı. Yani bir hafta içinde ben tekrardan her hafta boyunca buraları temizliyorum. Video dışında arkadaşlar, yani konu başlığımız dışında söylemek istediğim birkaç nokta var. Buradaki dişimiz çiftleşti arkadaşlar. Erkeğimiz biliyorsunuz babamız ikna etti dişiyi. Yani çiftleşti. Bu bir kere gördüm ama yani yumurta belirtisi var mı derseniz şu an için bilmiyorum. Yani kızgınlıktan direkt çiftleşmiş olabilir ama bu yumurta gelmesi anlamına, yani geliyor anlamına gelmez. Çünkü çiftleşme sürekli olması gerekiyor. Kuş yumurta oluşturması gerekiyor. Bu yüzden umarım bu şekilde güzel haberler veririm sizlere. Buradaki kuşumuz da kur yapmaya başladı. Yani çok şükür gelecek. Buradan da güzel haberler gelecek. Buradaki dişimiz hala anlamadığım nokta, yani bu erkeği mi beğenmedi bilmiyorum. Erkek de gözü aşağıdaki dişilere bakıyor bu şekilde arkadaşlar.
Bakalım güzel olsun. Buradaki kuşumuz arkadaşlar yumurta sayısını da söylemeyeceğim, sürpriz bir şekilde. Umarım güzel bir kuluçka geçirir. Yani biliyorsunuz hayvan 3. kuluçkasını yaşıyor şu an. Ama bir tane albino çiftimizde yavrusu var. Nazar bak, yani nazar arkadaşlar. Buna şu an için söylemek istemiyorum. Sizler de bir maşallah derseniz ve bunu buradaki çiftimizin kaç yumurtası olabilir? Bunu tahmin edebilirsiniz arkadaşlar. Yani kuşun sizin için yapması gereken yumurta sayısı nedir? Buradaki çiftimizin. Bunu yorum olarak belirtebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak destekte bulunabilirsiniz. Biliyorsunuz bu destekleriniz hiçbir zaman karşılıksız kalmayacak. Ben ayın 10'unda da bir etkinlik videosu çekeceğim. Kanalıma en fazla destek veren arkadaşımız bir sonraki ay aynı şekilde tekrar ettiği takdirde ona mükemmel çok güzel bir kutu hazırlayacağım. Evine kadar ücretsiz bir şekilde gidecek, kendi evde teslim alacak. İçeriğindeki şeyleri görünce çok şaşıracak, çok mutlu olacak. Bundan eminim arkadaşlar. Şu an için geç değil. Siz de etkinlik videoma bakıp etkinliğe katılabilirsiniz. Yani süreç fazlasıyla var. Tercih sizin tabii ki. Benim söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa yorum olarak düşebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir hafta sonları olsun inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.